Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, bu ürünü kendim tasarlayıp yaptım. Daha önce de bunun videosunu yapmıştım. Daha detaylı bir bilgi verebilmek için sizlerle yeniden bir video çekip paylaşmak istedim. Arkadaşlar bakınız, burada bir anahtar mevcut. Bu vaziyette kaldığı zaman da şebekeden aküsünü şarj ediyor. Ortada boşta, üste bastığımız zaman da çatıdaki güneş panelleriyle bağlı olan şu kablolardan aküyü şarj ediyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz fiş, yani şu şebekeden ceryanı alır. O ceryanı aldığı zaman da bunu da dediğim gibi aşağıya bastırdığımda ne yapar? İçindeki şarj aletiyle aküyü doldurur. Üste bastığım zaman da buradaki kalın kablolardan gelen güneş panelinden aküyü besler arkadaşlar. Şu şekilde bakınız, en kaliteli MPPT akü şarj koruma cihazı kullandım. Burada 1, 2, 3, bir de burada 4 adet 220 volt çıkış var arkadaşlar. Burada 12 volt cep telefonu şarj etmek için bu anahtarı kapattığımız zaman da bakınız bu kapanır. Açtığımız zaman da bunun da lambası yanar. Buradaki anahtarı açtığımız zaman da arkadaşlar bakınız kırmızı lamba yandı. Bu da evin içerisindeki lambayı yakar, ampulü yakar arkadaşlar. Bakınız şu kablo aracılığıyla ne yapıyor? Şu şekilde buradaki lambaya gidiyor arkadaşlar. Anahtarı kapattığım zaman da buradaki ışık söner. Açtığımda ışık yanar arkadaşlar. Bu ne için? Elektrikler kesildiği zaman işe yarasın diye arkadaşlar. Hemen geçiyorum buraya. Tekrar şuraya da bir tane yine çakmaklık gözü taktım. 12 voltla çalışıyor. Burada da yine arkadaşlar cep telefonu şarj etmek için iki ayrı kablo mevcut. Bakınız. Bu nerede? Bu arkadaşlar cep telefonlarının şarjları dar olanlar için. Bu da yine cep telefonlarının geniş olanları için arkadaşlar. Hemen geçiyorum iç bölüme. Bakınız buradan açıyorum.
Şuralardan açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İçini göstermek istiyorum sizlere. Burada arkadaşlar Smart marka, yani reklam amaçlı yapmıyorum ben bunu, yanlış anlaşılmasın. Yani hangi tüp, hangi tür, hangi tip invertör kullandığımı izah etmeye çalışıyorum. Sadece bunun için arkadaşlar. Bakınız şurada bir adet bak yeşil ve kırmızı yanan bir cihaz var. O cihaz arkadaşlar şu, bakınız şurada görüyor musunuz? Şarj aleti arkadaşlar. Şebekeden şarj etmeye yarıyor. Burada bakınız arkadaşlar, şu kısımda bir sigorta kullandım. Hemen şurada yine bir sigorta kullandım. Şurada görüyorsunuz. Bu iki sigorta arkadaşlar, birisi panelden gelen, yani güneş panelinden gelen ceryanı kesmek için, hemen şu kısımdaki de onun bir altındaki de invertörün ceryanını kesmeye yarıyor arkadaşlar. Bir adet de hemen bakınız şurada bir sigortam daha var. Bu sigorta da nerede o? Şu altta arkadaşlar, pardon. Şu alt kısımda şurada görünüyor. Bu da arkadaşlar akünün şarjını kesmeye yarıyor. Arkadaşlar şuradaki üstteki anahtara bastığım zaman bakınız invertör devreye giriyor arkadaşlar. Şu anda invertörün şarj olmadığı için otomatikman kendini kapatabilir. Şu anda soğutmaya geçti ve dediğim gibi bak kendini kapattı arkadaşlar. Şu da arkadaşlar, şunu açıp kapatalım tekrar. Bunu açtığımızda, bunu da açarsak arkadaşlar, invertörden almış olduğu 220 voltu buradaki 1, 3 de burada 4 adet prizlere dağılım yapıyor arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Aynı zamanda arkadaşlar bakınız bunda 2 adet tekerlek var. Seyyar olarak istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Bakınız burada da taşıma kolumuz mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha da uzuyor bu.
Taşıma koluyla da arkadaşlar istediğimiz yere rahatlıkla götürebiliyoruz. Evet. Böyle bir şey uyguladım, yaptım arkadaşlar. Size de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Arkadaşlar, şu ışıktan bahsetmeyi unuttum. Bu da arkadaşlar şu anda mesela içinde 24 seri bağlı 2 akü var. 24 volt. Yalnız 21.6 volt güneş panellerinden geldiği için ne oluyor? Yetersiz geliyor. Yetersiz geldiği için de aküleri besleyemiyor arkadaşlar. Hemen buradan şebekeye bağlandığında bakınız voltajımız ne oldu? Yükseldi. 27.5 ile 7 arası gidip geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu aküyü doldurur. Yani şu anda şebekeden doldurur aküyü. Tabii ki bu da zaman ister. Bayağı bir zaman ister arkadaşlar. Akü çünkü bayağı bir boşalmış. Bundan da bahsetmek istedim. Bunun haricinde arkadaşlar yine şuralarda bakınız 2 adet power bank var. Yani cep telefon şarj çıkışları var. Buradan voltajımızı görebiliyoruz. 27.7 volt olarak gösteriyor. Burada da 27.5 volt olarak gösteriyor. Arkadaşlar bu da ısıyı gösteriyor. Isı derecesini gösteriyor. 0.28 derece olarak gösteriyor. Yani kutunun içindeki sıcaklık arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz MPPT yazıyor. Burada da ayarlar arkadaşlar. Mesela 218 amper.
Hemen geç.
0 0 0 amper. Bir daha basalım. 27.4 volt. Üste bastığımızda arkadaşlar şu lamba simgesi göründüğü zaman da burada voltajı görebiliyoruz arkadaşlar. Şu vaziyette buraya elektrik geliyor ama bu şekilde kapalı olursa bunlara elektrik gelmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.